İmam-ı Şarani buyuruyor ki, kıyamette hayvanlar bir duada bulunacak diyor. O da Ademoğlunun, insanoğlunun senin benim başıma gelenleri hayvanlar görünce hayvanlar diyecek ki hamdolsun Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ya. Rabbim iyi ki bizi insan yaratmadı ya. Niye? İşte hesap, kitap, gelen şeyler, muhasebeler vesaire falan filan. Rabbimiz iyi ki bizi hayvan yarattı ya. فَاِنْ لَمْ يُحْسِنْ اَدَاءَ الصَّلَاةِ, İnsan peki namazın edasını, namazı yerine getirmeyi eğer güzel yapmazsa tekûnü tilke salatu, bu namaz zulmaniyeten, bu zulmet olacaktır. Namaz kapkara bir şey olacaktır. Maniye gibi bir şey olacaktır. Bacak kurumu gibi bir şey olacaktır. Fetekrehuvel melâiketun. Peki melekler o namazdan ikrah duyacaklar. Sanki bir leş gördün de yaptın vesaire. Bu namaz mı? Falan vesaire. Yo. Demek ki kabul olunan namazı göklere yükseltiyorlar. Şimdi bu namaza karşı tiksinti duyuyorlar. Namaz mı bırak der gibi.